Güvenlikte.
Güvenlikçimiz var.
Ben de uğraşamam.
Ha?
Güvenlikçimiz var.
İstifa edeceğim ya. Güvenlikçi en iyisi abi.
Ne ölçümüzle uğraşırız be.
Vallahi ne sıkıntısı var ne şey var.
<laughs> Olmuş olmuş.
Hırsız geldi mi aha kapı orada der gönderir. <laughs>
Ayağına mı sıkayım, topuğuna mı sıkayım diye sorarsın, dizine mi, topuğuna mı?
Evet.
Taş şişecem bu taş şu şeye çalışıyor
Şu altı.
Ha.
yapıyor.
Altı. Aha.
Daha temel memel yok değil mi?
Var var, bayağı çıkmışlar.
Ya, ya bir şey var ya. Ya, ya kışa at, atılacakmış herhalde öyle diyorlar.
Necdet, şunların kesimini biz
Hoş geldiniz.
Merhaba.
şeye gitsin Necdet diyor, kestirsin düzgünce diyor.
Ben kime kestireceğim orada önce?
Mustafa abi şey reklamcıya gidecek. Bozacak reklam varmış.
He.
O lazerle.
Kestirelim bir de onu Mustafa demişken.
Yani bir de kestirirken o bakmaz.
Ha, kumpasla o gitsin diyor.
Resmi vereceğim, resme göre keseceğim.
Tezgah başında.
Ya bir de ıskat yaparlarsa o da var. Başına durursak daha iyi değil mi?
Resimde ölçüyü var.
Malzeme bizim değil. Malzeme artık var. Malzeme bizim olsa hadi de. Ama malzeme bizim değil.
De sonra Nihal ablaya hesap verirsen de de.
Değil. Yani.
Tamam hocam.
Onun için.
Ee, şey mi kapatacaksınız?
İşin yoksa
Lazerde komple yapar diyor.
Tamam hocam.
işte şey kaç tane?
Ha.
dört yüz tane keseceğiz. Bundan beş tane çıkıyor. Boyunu bir de beşe bölecek bunu. Bozacak reklam varmış. Oraya gidin.
Ya bizim şeyi yapan çocuk ya var ya şimdi Fevzi.
Reklamcılar
Buranın adını söyleyin.
Onda ha.
Onlar lazer adı varsa kesin.
Ya ona ya Bülbül'e hangisi yaparsa. Ya sen ölçü ölçüyle baksın diyor da onun için.
Yani kumpasla bakarsan
Yalnız acaba o lazer yakıyor, yakmaz herhalde değil mi?
yani lazer yakarsa testere yani. Marangoza gider yani artık bakarlar işte.
Gerçi şey plexiglas'ı kesiyorlar ama burayı keserler herhalde.
Bir numune yaparlar yani. Lazer ona bir şey yapmaz ya.
Yapmaz mı?
Onlar da şey
Ne freze derler ama.
işte o, sen kumpasla yani
Bu tarz malzeme kullanıyor ya onlar.
İşte frezeyle yazıyor.
onlar biraz daha sert. Ne? Bunu da keser yani. Yani sen bir şey yaparsan daha iyi olur.
Ölçüyü sen kontrol edeceksin. Onda bir onda iki buçuk diyor ya.
Değil mi? Zaman
Biliyor işte bayağı biliyor.
Yani işin yoksa sen şey yap.
Resim var mı sende?
Alo.
resim var.
İyi, sen ne yaptın?
Kutu aşağıda abi. seksen tane falan kestirmen lazım. dört yüz tane. Bundan beş tane çıkıyor.
İşte işte.
Hı? Bir malzeme kaç tane bilmiyorum gerçi de o kaç, kaç tane geldi.
Şimdi ne çıktı? Yapma.
Bir de baksana bir. Mustafa abi. Aa Necdet abi. Bundan iki tane sağlam varmış. Onu ver de. Onu bir dereye geldi bir baktıracak.
Ee, sen dolarla hallet onu istersen. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Biz aşağıdan bir şey alacak mıyız?
Şey alacağız işte. Boyamacı Almışlardır herhalde bilmiyorum.
Ayırıyorlar mı?
Bir de o iki tane parçayı alacağız, ekran vereceğiz şimdi.
Bunlar hazır galiba değil mi? Bunlar bunlar
Bunlar hazır aldım işte.
Hangisi?
Plastik. Önde.
O iki tane numune verecek şimdi size. Kestirme işlemini yapsınlar.
otuz Ağustos ne yapıyorsunuz?
Tatiliz siz?
Biz de tatiliz de Cuma'yı bağlarlar mı onu bilmiyorum daha tam bağlayacaklar gibi gözüküyor.
Öyle mi? İşler yoğun değilse bağlar.
Daha bir şey söylenmedi ama.
Daha belli olur.
Ayhan, ay, sen niye orada oturuyorsun ya? Ne alıyorsun sen?
Şu perkotek kurulumunu yedeklemiyor.
Ha. Karşılıklı mı hallediyorsunuz onu?
O bu bilgisayara bağlanıyor işte.
Aynen.
Senede bir kere yapıyoruz, unutuyorum. En iyisi mi video kaydı?
Ha, yükleme şey karşıdan yüklüyorlar, sen kay kayıt mı ediyorsun? Yani bir daha dizayn yapacak.
Yok, yüklemede sıkıntı çekmiyor da yüklemenin sonrasında programı çalıştırmak için sıkıntı çekiyorum. Unutuyorum. Kullanmayınca kendim kullansam unutmuyorum da kullanmayınca unutuyorum.
Ha, şey değil mi işte?
Alo. Efendim Ayhan.
Ötekileri ayıracaklar ama onları düzelecek mi giderken?
Nelere?
Kumanda kollarını.
Ali kesiyor zaten ama.
Abi onlara bakmadım, bakarız biz ona ya.
Ha.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Ayhan.
Kolay gelsin.
E, şu şeyin kalemini hallediyorsun değil mi?
Sağ olun.
dokuz yirmi yedinin. Tamam, tamam. Tamam, hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Salih Bey görüşürüz.
Sağ olasın, görüşürüz.
Hadi iyi çalışmalar, sağ olun.
Görüşürüz yani. Kolay gelsin. Sağ ol.
Senin telefonuna mesaj gelmiyor mi? Allah Allah. Ha,
Ben de gidiyorum.
tamam. Se senin paran geldi mi? Geliyor mu? Ne kadar açığın kalıyor?
Dolar ne yapıyor? Altın var mı? E onu yap.
Ne yapıyorsun? Kamera çekim mi yapıyorsun?
Ay bir tane,
Evet.
Yemek getireyim.
iki tane o, bir tane o, bir tane onu yap ister.
Ne yapıyor ya bu? Çok kurcalamasın mı?
Ha. Sen öyle denkleştir, hadi görüşürüz.
Niye?
Cırcırlık yapma lan.
<laughs> Niye abla Bekçi'nin bir tek zeytini var. Başka hiçbir şey yokmuş. Yok yani.
E alın abiciğim aşağı inin.
Nihal ablam var abla.
Vereyim mi İbrahim? Vermiyorum.
Verme Nihal abla.
<laughs> Çok para yiyorlar.
Soğan da var orada. Ben gördüm, peynir soğan devam.
<laughs> O da Mustafa'ya diyormuş yiyeceğim yok diye.
Çok zor para yiyorlar.
Bekçi, Tarık.
Hangi, hangi Mustafa'ya diyormuş?
Bizim şu Mustafa'ya.
Niye?
O dedi bana yok diye. Ne bileyim onu mu yakın görüp kendine ne yapıyor?
Tamamdır. Batuş ya bizim kredi kartı ödemesi ne zaman?
Altısında şey vardı. O geçti bitti yani çok oldu da. Bakamam şimdi şuradan.
Şu senin masanın üstünde bir döküm vardı. O neyindi?
O Yapı Kredi'nin Nihal abla. altı Ağustos'taydı o geçti de.
Bugün olabilir o ha.
yirmi yedi sekiz. Evet bugün.
Ha.
Ama ne kadar bilgisayarda yazıyor.
Bilgisayar yok sana.
Bilgisayar yok bana.
Şimdi senin karşında abi var mı orada?
Hı hı. O çalış.
İbrahim'cim. İyi. Aa, basket olmadı.